Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox değil, bu sefer de içeriğimi değiştirdim. Bu sefer Pixel Car olsun. Pixel Car'ı birimiz tanımıştır aramızda olanlar. Tam ben bu oyunu daha yeni gördüm. Hadi gelin başlayalım. Şöyle. Bu ara arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şöyle, şöyle, pardon, şöyle. Ha doğru. Böyle mi yapılıyor? Ha böyle yapılıyormuş. Tamam. Tamam. Şöyle. Böyle bir taktik gördüm internette ama. Aa, bu araba ne biçim bir kalkış yapıyor. Yaparsın. Of. Bunu yenmeyi başardım. Ya bu kadar param oldu. Aa, görmemişim ama bir tane kutumuz varmış. Şöyle girelim. Motor mu? Motor ne alaka acaba, ben bilmiyorum ama. Gidelim. Şimdi neredeydi şu mu? Bakalım. Ha, 42 bin lira. Gidip bir yeni araba alalım. Şimdi ben internette araştırdığıma göre araştırdım. Ben internette çok araştırdım. Baktım ki Nissan Skyline iyiymiş. Nissan Skyline'ı bulacağız ama buralara biraz hızlandırmak zor. Neden acaba ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu ara abonelerimiz yükseliyor. Abone olmaya devam edin. Yeni oyunum Ankara'ya ona güncelleme getirmeye devam edeceğim. Bu aralar güncelleme getirmiyorum. Çünkü ödev yapıyorum ben. Hepiniz anlarsınız benim durumumu. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Şimdi 40.000 TL, 43.000 TL, 46.000 TL'ye Supra mı? Alalım. Tamam, ismi ne olsun? İsmi Tak. Allah Allah, neden böyle bir şey oldu? Neyse. Bir daha öyle yaptı ama ben yine bulurum. Ana yine yanlış yere girdim. Şöyle. Hayır. Hayır. Şimdi derleşme giriyorum. Şöyle arabalar itekliyoruz. <clears throat> Olmuyor. Şimdi ben öyle bir Supra alırsam, sonra ben yine bir kutu alırsam, sonra açarsam, yok sonra çok pahalı bir şey çıkarsa, arabalar eşyalarını yükseltirsem çok büyük bir güçlü bir arabam olur. Ne? Bu ne? O bu mu? İsmi ne olsun?
A. Neyse. Şöyle olsun. Sağ sağ sadres sadres olsun. Evet arkadaşlar, gelin devam edelim. Garajımıza girelim. Ve ne yapıyorduk? Bu aracımızı satıyorduk, evet. Şimdi gelelim dealership, yani garaj demek. Şimdi 6500'e sattık. Onun yerine bir parça alalım diyorum bence. Yok. Orada değil. Yok yok yok. Orada hiç değil. Şöyle. Şöyle bakalım ne alabiliriz. Bence en önemlisi bu diyorum. Buna önem veriyorum. Yok. Şu kadar alsak yeter. Yani bu araba gücümüze göre diyorum. 12.500'e. Şunu da bir alalım şunu. Şu an ilk seviyede başladığımız için pek zorlamıyorum yani. İşte şu kaçmış? 3200. Pek almayacağım. 3200'e aldık. Turbo. Turbo büyükleri var, küçükleri var. Yani sıralasan sıralasan bitmez. Şimdi alalım, aldık. Arkadaşlar bu ara söyleyeceğim. Ayşe Mecar'ın beni görmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen atın, lütfen atın. Sizler için çok uğraşıyorum. Evet, gelin videomuza devam edelim. Şimdi arabamız için görünüşler şey yapacağız, değil mi? Evet, şimdi gelelim şeye. Bakalım. Nitro almadık. Nitro almaya paramız da yetmez zaten. Equip dedik. Şimdi Equip C Ecu. Ecu bayağı bir yükseltir diyorum. Oh, oy oy oy. Aa, ana! Onu almayı unutmuştum. Çıkabilir miyim acaba? Şimdi şöyle parça yerine gidelim. Şunu 500, 1300, 4000, 1300'lüğünü alacağım. Nitro alacak paramız varsa ondan alacağım. 2000 varmış alacak paramız. Şimdi gelelim garajımıza. 18.000'e resmen bir arabayı güçlendirmeyi başardık. Takıyorum. Şimdi onu da takarsak D mi olur? Ha? Bak tahmin ettim D olur diye. C, evet doğru, alfabe sıralamasına göre gidiyor. Şimdi gelelim olayımıza. Şimdi giriyoruz. Şöyle alıyoruz. Aha. Buradan çok para kazanmamız lazım ki yeni araba almayı düşünüyorum. Lastikleri yakıyoruz. Bakın böyle ses çıkıyor. Ben düşürdüm ha. Şöyle hazırlanıyorum. Bak çok Bu ne biçim bir kalkış? Ben böyle bir kalkış yapan araba görmedim. Hadi yetiş. Yok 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 yok. Dur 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 dur. Gram gramına kaldı ama. Bu ne biçim bir araba ya? Lastikleri tamamen yakalım. Bu kesin bizi yenecek. Böyle görünüyor. Öyle görünüyor yani. Neyse. Bak yenemedi bizi. Şöyle kalkış. Dörtler yanmıyor ama. Evet, bu yarışı kazanmayı başardık. Şimdi biz bu yeni bir kutu alacağız ama kutu almak için biraz çaba göstermemiz gerekiyor. Şöyle yakalım lastikleri. Bu adam bizi yenecekmiş gibi gözüküyor. Yak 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 yak. Şöyle. Şöyle. En iğrenç olan araba ki kalkış yapmayı çok iyi de beceriyor yani. Hadi. Sen öyle kal artık. Bir de duramıyor da yani. Şöyle lastikleri yakalım. Tamam. Tamam. Şöyle biraz daha yakalım. Tamam. Sonuna kadar gelmiş. Şöyle. Şöyle. Dörtleri yakalım. Sevenin gönlünde. Yanmıyor da yani. Dörtler bozuk. İlk defa dörtleri bozuk olan bir Nissan Skyline görüyorum. Şöyle lastik. O da arka çekişliymiş ama ben yine de kazanacağım. Şöyle. Yak yak yak. Dur bakalım dostum. Şöyle. Burada vites kalkışlarını iyi yaparsanız arabada çok iyi kalkış yapıyor. Bu ara benden söylemesi arabayı kalkış yaparken L'ye alın, son gaza kökleyin. Bir de arkadan nitroyu açın, araba çok güzel kalkış yapar. Ama bunu sadece neydi? Pixel Car oynayan oyuncularına söylüyorum. Bu da benden bir öneri. Tamam bakın aynı anda kesmiyor yok. Ha, dur. Şöyle. Nitroyu açalım. Ya ben sen beni bu arabayla yenebilir misin? Bakalım sen.
Tamam. Bakalım kutu mu? Heh, kutu geldi. Şimdi bunu paramıza kullanacağız. Çünkü bize para gerekiyor. Para para para. Bakayım. Aa, bak kesin bu güzel bir şey olacak. Gidelim bakalım. Bakalım. Şansımıza 19.000. Güzel. Şimdi ne alsam ne alsam. Arabaların en önemli şeyi nitrodur. Şunu güçlendirsem araba çok güzel performans sergiler. Şunu alıyoruz. Seç. 2. 38.000. Yani bunu tercih edeceğim. <clears throat> Diye gelsin. Şöyle seç. 11.000 lira elimizde kaldı. Şöyle. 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 Yani bakalım başka ne yapabiliriz? Arabamız kötü görünüyor. Bu jant çok iğrenç. Başkasına. Bu bana uydu. Hala bu bana uydu. Yok. Bu Doblo'nun jantına benziyor. Ama alacağım. Şimdi 3400 almışız. 12.000. 12.000'den falan falan falan. 11.000 yani paramız yetmedi. Öylesine sattım ama aynı para yine elimize geldi. Şöyle şöyle giriyorum. Nitrosu var. Yok yok bunlar değil. Şimdi seçiyorum. Equip yapıyorum. Şimdi bu arabanın çipi nerede? Çip bayağı bir güçlendiriyor. D. Bak hemen D'ye geçti. Şöyle. Bakalım. Burada rüzgarlı seçelim. Oy, bayağı bir yani kötü görünen bir araba oldu ama biz yani ilk başlangıcımız bu. Diyorum yani ilk başlangıç. Şöyle. Hayır. Şöyle. Geliyoruz. Lastikleri yapalım. BVM bayağı bir güzelmiş. Ben para kazanayım yani. Oyundan para kazanayım, BVM alacağım. Şöyle geliyorum. Şu an BVM yapamadık arkadaşlar. Çünkü ya benim yaptığım taktiği yapmadım. 342 kilometre performans. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, 12 dakikalık videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videomu sevdiyseniz kanalıma abone ve like atabilirsiniz. AŞM canını görmesini istiyorsanız abone ve like atın. Tekrar söylediğim gibi ve hadi bay bay.